Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Gazze'de insanlık tarihinin en ağır imtihanlarından birinin yaşandığını söyledi. Uluslararası kuruluşların bu insanlık dramına sessiz kalmamasını umut ediyorum dedi. Meclis Başkanı Kurtulmuş, Asya Parlamenterler Asamblesi on dördüncü Genel Kurulu'nun Azerbaycan'daki toplantısında konuştu.
otuz bini aşkın insan göz göre göre dünyanın gözü önünde katledilmiştir. Dahası Gazze şeridini tamamıyla kuşatan Netanyahu ve çetesi orayı kuşatmakla kalmamış, canlı hareket eden ne varsa hepsini ateş edip yok ederek büyük bir insanlık suçunu işlemeye devam etmiştir. Bütün uluslararası kuruluşların bu insanlık dramına sessiz kalmamasını temenni ediyoruz.
Gazze'de yaşanan insanlık suçuna dikkat çekti. Uluslararası kuruluşları Filistin için sessiz kalmamaya davet etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Bakü'deki Asya Parlamenterler Asamblesi on dördüncü Genel Kurulu'nda konuştu.
Söylenildiği gibi mesele yedi Ekim'de başlamış değildir. Ta bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren ve hatta bin dokuz yüz altmış yediden itibaren maalesef bu meselenin içten içe yandığı, içten içe büyütüldüğü bir süreç yaşanmıştır. Gazze'de devam eden bu büyük insanlık suçu maalesef insanlık tarihinin en ağır imtihanlarından birisidir.
Kurtulmuş, Uluslararası Adalet Divanı'nda başlayan sürecin yeni bir dönemi başlatabileceğine işaret etti.
İsrail içinde, Filistin içinde, Güney Afrika'nın müracaatıyla Lahey Uluslararası Adalet Divanı'nda başlayan mahkeme safahatıyla birlikte yeni bir dönem başlamıştır. Artık insanlar bu canavarın durdurulmasını, insanlık suçlarını bilerek, işleyerek işleyen bu mekanizmanın durdurulmasını talep etmektedir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı konuşmasının ardından dönem başkanlığını Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahibe Gaffarova'ya devretti.